Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün üç dokuz Mart haftası Başak Burcu'ndayız arkadaşlarım. Ee, sevgili Başaklar, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Başak olan arkadaşlarım, hepiniz izleyebilirsiniz. Ee, beğenen, abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir arkadaşlar. Evet, sevgili Başaklar, üç dokuz Mart haftası sizleri neler bekliyor? Kahve bakımı ile başladık. Ee, kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlarım. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler ve bağışlar da sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Evet sevgili Başak Burcu'm, haydi bakalım niyetiniz niyetim olsun diyorum. Kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Evet. Alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atarsanız bizleri de memnun edersiniz arkadaşlar. <clears throat> Başak Burcu'm, şöyle bir baktığımda fincanın sap kısmında büyük bir kuş ama seni biraz alt üst etmiş. Yani gelen bir haberle sanki an meselesi bir üzüntü yaşamışsın. Bir olaya üzülmüşsün. Aldığın bir e, haberle birlikte. Baş aşağı dönmüşsün aslında ama haberin hemen akabinde bir görüşmen daha olacak arkadaşım. Yani tekrar yapılacak olan görüşme senin bu sallantıdaki halini düze çıkartacak gibi gözüküyor. Çünkü aydınlığa çıkacaksın. C, Ç ya da G harfi olabilir kişinin isminde ya da soy isminde. Onunla yapılan bir iletişimde e, bu üzüntüyü yaşamış olabilirsin arkadaşım. Ancak dört vade içerisinde yapılacak tekrar bir iletişim ile aranızdaki durum toparlanacak arkadaşlar. Yani en azından sizin yaşamış olduğunuz negatif duygu durumu çözülecek gibi gözüküyor. Hasta olanlar var. Böyle yol ağzında şifa buluyorsun arkadaşım. Ayağa kalkıyorsun direkt çünkü bir hasta yatan var ve başında bir anahtar var. Yani hastalık mevzusu çözülecek olarak gözüküyor arkadaşlar.
Uzun bir yolun var arkadaşım. Üç vakte kadar gidiyorsun. Ama bu e, sanki böyle temelli bir gidiş, temelli bir yerleşme durumu olabilir. Çünkü gideceğin için iki temiz aydınlık gözyaşı dökeceksin olarak gözüküyor. Bulunduğun ortama, haneye ya da iş yerine senin için topluca gelecek birileri var arkadaşım. Yani çalışmıyorsan evine gelecekler, çalışıyorsan iş yerine gelecekler. Sürpriz. Etrafındaki birilerinin sürpriz bir ziyareti olacak. Ama eğlenceli bir kalabalık, güzel bir kalabalık olacak gözüküyor. Ayrıca bir kısım Başak Burcu'm. Böyle işinde, iş yerinde, koltuğunda ayak ayak üstüne atmışsın. Yani bu durum senin bir yükselişini gösterir. Çünkü hem bir para işareti hem de tepende bir ay çıkmış. İşinle alakalı bir yükseliş, e, paranla, maaşınla alakalı bir artış durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. E, böyle bir mutluluk yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Başaklar, kalbiniz birazcık kabarmış. E, muhtemelen anlık yaşadığınız o telefon görüşmesinden ya da aldığınız kötü bir haber ya da bir gelişmeden kaynaklı olabilir. Kalbinizin bir kısmı kabarmış, bir kısmı aydınlık gözüküyor. Yani sol taraf aydınlanıyor. Ee, yakın vade içerisinde içindeki bu durumu ya da ağırlığı ya da bu hissettiğin üzüntüyü atacaksın gibi veriyor arkadaşım. Ayrıca aydınlıkta bir haberin var. Yani bir sonuç bekliyorsan, e, mahkeme sonucu da olabilir bu. Çünkü bembeyaz bir evrağın çıkmış. Bir sonuç bekliyorsan sonucun aydınlık ve güzel gelecek olarak gözüküyor arkadaşım. Evet sevgili Başaklar, şöyle bir sallayalım bakalım. Tabağımız bize ne verecek bir bakalım. Akıtalım. Aktıkça şekiller belli oluyor. Dileklerimizi tutalım Başaklar. Öncelikle dileğiniz gerçekleşiyor arkadaşım ama yavaş yavaş. Ayrıca Başaklar buyurun. Bakın nasıl bir kavuşma verdi. Öpüşen iki çift.
Bir kavuşma verdi. Ayrıca sizin bu sıkıntıyı yaşamanıza, ayrı düşmenize sebep olmuş bir kişi var. Bakın o da kafasını eğiyor. Yani burada size e, isteyerek ya da istemeyerek kötülük yapmış bir kişi var. Muhtemelen ayrı düşmenize sebep olmuş ve o kişi de bunun bedelini ödüyor arkadaşlarım. Ama sizin için çok güzel bir kavuşma verdi. Çok güzel bir buluşma, barışma diyeyim, bir vade içerisinde gözüküyor. Etrafında biraz sinsi insanlar var. Bulunduğun ortamda, çevrede sinsi insanlar var. Ee, böyle boynuzları olan kötü karakterler şeklinde çıkmış. Ee, onlara biraz dikkat et arkadaşım. Ya da herkese güvenme. Dikkat etsen nereye kadar edeceksin? Herkes kötü. Bilemiyoruz artık. Bir e, torba duruyor önünde arkadaşım. Önüne koyulmuş bir torba. Elde edeceğin bir mal, bir miras durumu söz konusu olabilir. Ama e, bereketle, parayla alakalı bir durum. Yine burada bir para işareti çıkmış çünkü. Torbayla duruyor, miras olabilir. Hak ettiğin bir ikramiye de olabilir ama toplu bir parayı veriyor. Ayrıca da güzel bir araba çıkmış. Kendi arabanla da çıkabilirsin. Ee, sevdiğinin arabası da, arabasıyla da çıkabilirsin. İsminde Niğde'nin N'si olan bir şehre gidebilirsin. Çünkü N harfi de hemen karşısında çıkmış. Bir yolculuğun var. <clears throat> Ve yolculuğun da e, çok da aydınlık olarak çıkmış arkadaşım. Yolun tamamıyla açık. Böyle kendi gücünü kullanacaksın arkadaşım ya da özgüvenin artacak yakın vade içerisinde büyük büyük kasların var gibi çıkmış sanki. Özgüvenin yükselecek. Ee, bunu hissettiğin bir dönem içerisine gireceksin. Evet sevgili Başaklar, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün arkadaşlarım. Ee, ismini zikredebilirsiniz. Üç kere yüzünü hayal edebilirsiniz. Onun enerjisine gireceğiz ve soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Hadi bakalım, alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşlarımızın niyetine soralım. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bize zaman versin diyelim arkadaşlar. <clears throat> Dizlerinin üzerine çökmüş bir kişi çıktı. Yani inanın direkt, yani direkt dizlerinin üzerine çökmüş bir kişi. Ve ben zaman görmek istiyorum. Bir rakamını vermiş arkadaşım.
Bir gün, bir saat, bir hafta ya da birli bir tarih, birli bir saat dilimi olabilir. Bir ay değildir arkadaşlar, yakın vadedir. Ee, birli bir zaman dilimi içerisinde iletişim olacak olarak görünüyor. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.